Ee, arkadaşlar merhaba. Dersimiz gıdalarda kalite kontrol analizleri. Bugünkü konumuz da süt ve süt ürünlerinde özgül ağırlık analizi. Şimdi çocuklar, sütün özgül ağırlığının bir, belli bir standardı olmak zorunda ve ben o standartlara göre analizler yapmaktayım. Ee, özgül ağırlık analizimdeki standardım da bir mililitre sütün on beş derecedeki ağırlığı ortalama bir virgül sıfır otuz iki gram. bir virgül sıfır otuz iki grammış çocuklar. Benim her zaman e, süt ve süt ürünlerindeki, yani özellikle sütün özgül ağırlığını bir virgül sıfır otuz iki bulmam gerekmektedir. Ve bu standardı belirleyen kişi, yani kurum kim arkadaşlar? Türk Gıda Kodeksi. Standardımın belirlendiği derecem kaç? on beş santigrat derece. Benim amacım ne arkadaşlar? Amacı geçmeden önce de bu arada sütün kuru maddesi arkadaşlar özgül ağırlığı ne yapacak? Arttırmış olacak. E, süt yağının, yani süt yağı dediğim şey kuru maddenin az olduğu e, ağırlık ne olacak? O zaman daha düşük olacak. Normal sütün özgül ağırlığı bir virgül sıfır otuz iki iken süt yağının özgül ağırlığı sıfır nokta doksan üç oldu. Ben bunu neden bileceğim çocuklar? Diyelim ki ben sütün içerisindeki yağın alınıp alınmadığını belirlemek istiyorum. Bu analizden de bunu saptamış olacağım. Bu verilen rakamlardaki düşüşlerden bakarak. Aynı zamanda sütün bileşimi hakkında bilgi sahibi olacağım. Sütün içerisine su katılıp katılmadığını, yani tağşiş olup olmadığını, tağşiş arkadaşlar neydi? Gıda sanayisindeki hileydi, öyle değil mi? Ee, bu hilenin olup olmadığına bakacağım. Aynı zamanda sütün Türk Gıda Kodeksine uygun olup olmadığını belirleyeceğim. Yağ oranı belli ise yoğunluktan yararlanarak sütün kuru madde ve yağsız kuru maddesinin oranını hesaplamış olacağım. Şimdi benim bu analizi yapmadan önce numuneyi analizi hazırlamam gerekmekte. Birincisi, size sürekli dediğim her analiz için geçerli olan şey neydi çocuklar? Homojen bir şekilde dağılım. Örneği almadan önce her bölümünü eşit bir şekilde karıştırmam gerekiyor. Yaklaşık beş dakika. Vortex'leri de biliyoruz. Eğer e, otomatik karıştırmak istiyorsak ne kullanacağız? Vortex. Öyle değil mi? Karıştırıcı. Fakat arkadaşlar bu her analiz için de geçerli. Tabii ki bu analiz için de süt sağılır sağılmaz hemen özgül ağırlığına bakılmaması gerekiyor. Yaklaşık yani en az iki saat geçmesi gerekiyor. Literatürdeki standardı yakalamam için. Ee, kullanılan araç ve gereçlere gelecek olursak çok basit çocuklar. üç tane araç kullanacağım. Bir tane de numune. Ee, numunem süt. Kullanılan araç ve gereçler laktodansimetre, mezür ve termometre. Tamam mı? Şimdi analizin yapılışı. Benim standardım on beş derece olduğu için ben süt örneğini on beş dereceye getireceğim arkadaşlar. on beş dereceye getirmek için eğer benim sütüm sıcaksa ne yapacağım? Biraz soğuk su dolu bir kaba koyacağım. Eğer benim sütüm e, soğuksa biraz sıcak su dolu bir kaba koyacağım. Ama tabii ki de birbiriyle reaksiyona geçmeyecek.
Daha sonra süt örneği mezürün içerisine köpürtülmeden yavaşça eklenecek ve mezürün dörtte üçü dolu olacak şekilde eklenecek. Ardından çocuklar laktodansimetrenin boyun bölümünden tutularak, bu arada temiz ve kuru olması gerekiyor analizimin doğru olup olmadığını saptamam için. otuz bölüntüsüne kadar, yani laktodansimetrenin otuz çizgisine kadar ben yavaşça süte daldıracağım. Daldırdıktan sonra biraz bekleyip serbest bırakacağım. Serbest bıraktıktan sonra böyle inip çıkma sağlanacak. Biraz yukarı, biraz aşağı. Daha sonra sabit duruma gelecek. Sabit durumda arkadaşlar ben okuma yapacağım. Artık bana sayı kaç verildiyse onu bulmuş olacağım. Okuma sırasında arkadaşlar sıcaklık kontrollerini de yapmam gerekiyor. Çünkü ortam çok sıcaksa, on beş derecenin üzerine çıktıysa veya ortam çok soğuksa, on beş derecenin altına indiyse ben ne yapacağım arkadaşlar? Ee, farklı bir işlem yapmam gerekecek. on beş derece çünkü benim standardımda. Diyelim ki on beş derecede okudum. Ee, bulduğum, okuduğum sonuç da arkadaşlar otuz iki. Başına bir virgül sıfır ekleyeceğim. Sonra okuduğum sayıyı yazacağım. bir virgül sıfır otuz iki. Bu arkadaşlar benim neyim? Özgül ağırlığım. Başına bir virgül sıfır ekleyip sonuna da okuduğum sayıyı yazıyorum. E, altmış dört okusaydım bir virgül sıfır altmış dört gibi. Tamam mı çocuklar? Size dedim ya, hava ortam sıcaksa veya soğuksa on beş derece ne olacak? Artış veya e, düşüş yaşayacak. Arkadaşlar eğer bu artış veya düşüş varsa her sıcaklık derecesi için sıfır nokta iki eklemem gerekiyor. Çünkü eğer on beş dereceden düşük bir sıcaklık varsa arkadaşlar yoğunluk yükselmiş olacak. on beş dereceden fazlaysa bir genleşme olacağı için yoğunluk ne olacak arkadaşlar? E, düşmüş olacak. Bu şekilde ben bunu hesaplamayla düzelteceğim. Soruma bakalım hemen. Bir süt örneğinin laktodansimetre derecesi arkadaşlar. Laktodansimetre derecesi L D ile gösteriliyor. on yedi derecede otuz iki olarak bulunmuş. Bu sütün özgül ağırlığını bulun diyor. Şimdi benim normal literatürdeki standardım on beş. Burada yapılan işlemde on yedi. on yedi eksi on beş kaç? iki derece. Şimdi benim e, her sıcaklık derecesi için sıfır nokta iki eklemem gerekiyordu. E, iki derece için sıfır nokta iki çarpı iki sıfır nokta dört. Daha sonra arkadaşlar otuz ikiyi sıfır nokta dört ile toplayacağım. Çünkü o kadar fazla olduğu için. Daha sonra bu otuz iki nokta dördün, hani şurada bir virgül var ya, bu benim için hiç önemli değil. Ben bir virgül sıfırı yaz, sıfırı yazdım. Daha sonra üç yüz yirmi dört şeklinde yazacağım. Yani bu virgül benim için önemli olmuş olmayacak. Şuradaki virgülüm önemli. Diğer bir soruya geçelim çocuklar.
Bu sefer ne diyor? on iki olarak bulunmuş. Yine otuz iki olarak ölçülmüş özgül ağırlığı soruyor. Şimdi ben bu soruda ne yapacağım arkadaşlar? Benim standardım on beşti. E, on ikiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. üç derece. Her sıcaklık düşüşü için ya da yükselişi için sıfır nokta iki ile çarpıyordum. O zaman sıfır nokta iki çarpı üç sıfır nokta altı yaptı. Şimdi arkadaşlar ben burada fazla olduğu için, yani sıcaklık on beşten fazla olduğu için toplamıştım. Bu sefer sıcaklık on beşten az olduğu için çıkaracağım. Yani otuz iki eksi sıfır nokta altı diyeceğim. Buradan da otuz bir nokta dört gelecek. Daha sonra benim sayım kaçtı? bir virgül sıfır yazdım. Bunu direkt yazıyorum. Yani buradaki virgül benim için önemli olmuyor. üç yüz on dört diyorum. Bu bulduğum sonuç arkadaşlar ne olacak? Özgül ağırlık. Bu iki işlemde de arkadaşlar benim on beş dereceden farklı sıcaklık derecelerim vardı. Ve ben bu işlem sonucunda kolaylıkla özgül ağırlığı yine de bulabildim. Arkadaşlar şimdi size bir ödev veriyorum. Sonucu değerlendirme kısmı ödeviniz. Ben üç tane ağırlık buldum, özgül ağırlık. Birincisi bir nokta sıfır otuz iki, ikincisi bir nokta sıfır üç yüz yirmi dört, birincisi bir nokta sıfır üç yüz on dört. Şimdi Türk Gıda Kodeksi'ne göre çiğ süt ve ısı işlem görmüş içme sütleri tebliğine göre inek sütü, koyun sütü ve keçi sütünün özgül ağırlıkları ne kadar? Tebliği bir araştırın bakalım. Sonuçları da bana WhatsApp grubundan. Ee, arkadaşlar dersimiz fiziksel ve duyusal analizler, e, on birinci sınıf dersi. Konumuz da suda çözünmeyen kuru madde tayini. Şimdi benim yöntemim suda çözünmeyen kuru madde tayininin e, suda çözünen maddelerin çözülmesi, süzülmesi ve kalıntıların tartılması, yani kurutularak tartılması ilkesine dayanır. Yani şu şekilde çocuklar, benim bir gıda maddem var, tamam mı? Gıda numunem. Ben bu numunenin içerisinde bir suda çözünen kısım var, değil mi? Suda çözünen, bir de suda çözünmeyen kısım var. Suda çözünen kısmı ben artık onu çözeceğim. Yani suda çözünen kısmı çözdürülmesini sağlayacağım. Çözüldüğü için ortamdan ne yapılacak? Uzaklaştırılacak. Çünkü süzme işlemi uygulayacağım. Çözdükten sonra süzeceğim. Süzdükten sonra kalan tortu, yani suda çözünmeyen kısım tortu şeklinde kalacak. Ve ben bu tortuyu ne yapacağım? Kurutacağım ve tartacağım. Tarttıktan sonra suda çözünmeyen kuru madde oranını bulmuş olacağım çocuklar. Kullanacağım araç gereçler analitik, analitik terazi, tartı kabı, etüv, desikatör, filtre kağıdı, beher, baget, cam huni, turnusol kağıdı ve spatül. Şimdi yapılışı gençler, genellikle benim bu alacağım gıda numunem yirmi beş gram kadar olacak. Gıda numunemden yirmi beş gram kadar aldıktan sonra tartacağım.
Tarttıktan sonra arkadaşlar beş yüz milimlik cam behere aktaracağım ve üzerine iki yüz ile üç yüz milim arasında saf su ekleyeceğim ve bir baget yardımıyla karıştıracağım. iki yüz üç yüz milim saf su. Hani neden bunun arasında bir şey diye soracak olursanız saf suyun miktarı çok önemli değil. Zaten çözünmeyi sağlayacak. Çözünmeyi sağladıktan sonra süzüleceği için miktarı çok da önemli değil. O yüzden net bir rakam yok. Daha sonra çocuklar beş on dakika boyunca ben bu e, saf su ve örneği ne yapacağım? Karıştırılan örneği kaynatacağım. Kaynama işleminde e, kaynama sırasında ne olacak? Bir miktar saf su ortamdan uzaklaşacak. Kaynama sıvısı olarak buharlaşacak çünkü. Bu yüzden eksin, ne kadar miktarda eksilen e, saf su varsa o miktarda ekleme yaparak tamamlayacağım. Daha sonra arkadaşlar kaynatılmış sulu örnek sıcak olarak içerisinde filtre kağıdı bulunan cam huniden ne yapılacak? Süzülecek. Süzme işleminden sonra ne yapacaktım arkadaşlar? Artık benim bir kalıntım kalacaktı. Tortu dediğim kalıntım, suda çözünmeyen kısım. Ben artık suda çözünen kısmı ortamdan uzaklaştırdım bu aşamada. Bu aşamaya gelene kadar ne yaptım? Örneğimi tarttım. Behere ekledim. Saf su ekledim. Daha sonra kaynama işlemi yaptım. Ardından e, ne yaptım arkadaşlar? Süzdüm. Süzme işleminde arkadaşlar filtre kağıdı kullandım ve bu filtre kağıdını önceden etüvde yüz beş derecede kurutmam gerekiyor. Tamam mı çocuklar? Etüvde yüz beş derecede kuruttuktan sonra artık steril oldu. Ben bunun darasını alacağım. Neden? Tartımda filtre kağıdının ağırlığını da hesaba katarsam benim suda çözünmeyen kuru madde analizim yanlış çıkar. Daha sonra filtre kağıdı üzerine sıcak saf su dökülerek kağıt üzerindeki kalıntı alttan alınan yıkama suyu turnusol kağıdının rengi değişmeyinceye kadar yıkanır. Bu ne demek? Şu şekilde çocuklar. Şimdi ben süzmüştüm ya. Bir kabın içerisine süzdüm. Bir de filtre kağıdının üzerinde tortum var. Değil mi? Yani olay şöyle oldu. Benim bir beherim var. Benim bir de şurada bir filtre kağıdım var. Tamam mı? Filtre kağıdımın içerisinde tortum var. Şurada da bir artık e, çözeltim var. Değil mi? Buradan bir süzme işlemi uyguladım. Dipte kalan tortunun içerisinde bir miktar daha saf su ekliyorum. Ama sıcak ekliyorum. Çünkü sıcak su ancak tortuyu çözebilir. Hani çözebileceği en son aşamaya kadar çözmek istiyorum ki. Çünkü tortunun en son kalan saf kısmı benim için önemli. Çözünmeyen kısmı önemli. Ee, tekrardan ekliyorum ve çözeltiye bakıyorum arkadaşlar. E, turnusol kağıdıyla bakıyorum. Eğer turnusol kağıdının rengi e, değişmiyorsa, sabit kalıyorsa o zaman diyorum ki tamam. Benim için artık suda eriyen maddelerin tümü uzaklaştı diyorum. Tümü uzaklaştığı için çocuklar artık ben analizimin sonucunu bulabilirim. Ne yapıyorum? Filtre kağıdını üzerindeki kalıntıyla tartı kabına alıyorum. Çünkü filtre kağıdının ben darasını almıştım.
Artık çocuklar ne yapacağım? Ee, yüz beş dereceye ayarlanmış etüvde sabit ağırlığa gelene kadar kurutacağım. Ve bu aşamada benim bir formülüm var. Yani bu aşamaya kadar ben ne yaptım? Tortuyu buldum. Suda çözünmeyen kuru maddeyi buldum. Suda çözünmeyen kuru madde arkadaşlar A iki eksi A bir bölü Ö çarpı yüz formülünü kullanacağım. A bir dediğim şey benim filtre kağıdımın darası. A iki kalıntı artı filtre kağıdı. Örnek, Ö dediğim şey de örnek çocuklar. Bir formül, e, bu formülü bir soru çözerek orada yerine yazarak bence çözebiliriz. Bir soruyu ben çözeceğim, diğerinde size ödev vereceğim. Şimdi arkadaşlar çilek reçelinde suda çözünmeyen madde miktarını bulmak isteyen bir öğrencim var. Filtre kağıdını sabit tartıma getirmiş ve darasını bulmuş. Yani artık A birim kaç benim? sıfır nokta yetmiş iki. Bir de benim A ikiyi bir de örneği bulmam lazım değil mi? Formülüm neydi? Yüzde suda çözünen kuru madde diyorum. A iki eksi A bir bölü Ö çarpı yüz. A biri buldum. Devam ediyorum. Hazırladığı yirmi gram reçel numunesi diyor. Benim örneğim kaç? yirmi gram. Bu arada sıfır nokta yetmiş iki bu da gram. Birimlere dikkat edelim. Gram olması gerekiyor hepsinin. Ee, üzerindeki kalıntı ile etüvde kurutulmuştur. Kurutma sonrası yaptığı tartım bir virgül sıfır iki değil mi? Bana diyor ki buna göre öğrenci çilek reçeli örneğindeki suda çözünmeyen madde miktarını kaç bulmuştur? Hemen verilenleri yerine bir yazalım. Yüzde suda çözünen kuru madde eşittir dedim. A iki kaç? bir virgül sıfır iki eksi A bir kaç? sıfır nokta yetmiş iki. Örnek yirmi çarpı yüz. Bu aşamada arkadaşlar hesap makinesi kullanacağız. Hemen yazıyorum. bir virgül sıfır iki eksi sıfır nokta yetmiş iki eşittir sıfır nokta üç bölü yirmi çarpı yüz. Buradan kaç geldi arkadaşlar? Yüzde bir nokta beş. Suda çözünmeyen kuru madde. Şimdi arkadaşlar diğer soru ödev sorusu. Ee, biraz daha yakınlaştıracağım. Bunu defterinize yazın arkadaşlar. Çözmeyi de unutmayın. Sorunun cevabını da bana e, WhatsApp grubu üzerinden atabilirsiniz. Bakalım kim doğru çözecek.